on bir Eylül bin dokuz yüz altmış beşte Şam'da doğan Beşar Esad, Arap-Fransız okulunda eğitim gördü ve genç yaşta Fransızca ile İngilizce öğrendi. Şam Üniversitesi'nde tıp eğitimi aldıktan sonra göz doktoru olarak çalışmaya başladı. Ancak bin dokuz yüz doksan dört yılında ağabeyi Basil'in trafik kazasında hayatını kaybetmesi Beşar'ın hayatını değiştirdi. Babası Hafız Esad tarafından liderlik için hazırlanmaya başlayan Beşar, hızla askeri ve siyasi eğitimlerden geçirildi. Beşar Esad iktidara geldiğinde Şam Baharı adı verilen kısa süreli bir reform süreci başlattı. Ancak bu süreç uzun sürmedi. Reform vaatleri yerini baskıcı politikalar, ekonomik eşitsizlik ve ifade özgürlüğü üzerindeki sert kısıtlamalara bıraktı. iki bin on bir yılında başlayan Arap Baharı'nın etkisiyle Suriye'de halk protestoları patlak verdi. Esad rejimi bu gösterilere sert bir şekilde müdahale ederek kitlesel şiddet ve tutuklamalarla karşılık verdi. Protestolar kısa sürede iç savaşa dönüştü. Rejim güçleri muhaliflere karşı kimyasal silah kullanımı ve varil bombası gibi yöntemlerle dünya genelinde tepki topladı. Savaş boyunca Esad rejimi İran, Rusya ve Çin gibi müttefiklerinden destek aldı. Özellikle Rusya'nın iki bin on beş yılında savaşa doğrudan müdahil olması rejimin ayakta kalmasını sağladı. iki bin yirmi dört yılında muhalif güçler rejimin zayıfladığı dönemde yoğun saldırılarla birçok stratejik bölgeyi kontrol altına aldı. Halep, İdlib ve Hama gibi önemli şehirlerde rejim otoritesini kaybetti. Son olarak yirmi yedi Kasım'da başkent Şam'da halkın sokaklara dökülmesiyle rejim güçleri kamu binalarından ve kent merkezinden çekilmeye başladı. Muhalifler Şam'da kontrolü ele geçirirken Esad rejimi fiilen sona erdi. altmış bir yıllık kanlı Baas rejimi ve elli üç yıllık Esad ailesi iktidarı sona ermiş oldu.